Karadeniz'den hayırlı akşamlar güzel ülkemin güzel insanları. Bugün sizlere sebze ve meyveler nasıl sulanmalı, hangi aralıkta sulanmalı onu anlatacağım. Beğenirseniz abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Unutmayın, aklınızda olsun. Sebzeler 3 günde bir en az bu şekilde sulama yaparsanız, yani damlama usulü yapmadıysanız, su borularıyla beraber bir su tesisatı çekmediyseniz ıslatmak için, bahçeyi sulamak için 3 günde bir sebzeleri, haftada bir de mutlaka meyveleri sulamak lazım. Meyve fidanlarını, meyve ağaçlarını sulamak lazım. Susuz tarım olmuyor. Topraksız tarım var ama susuz tarım yok. Unutmayın. Her şeyin, sebzenin mutlaka suya ihtiyacı var. 3 günde bir sebzeleri unutmayalım. Haftada bir de meyve fidanlarını, meyve ağaçlarını sulamak gerekiyor. Hobi amaçlı, kendi ihtiyaçlarınızı gidermek için yapmış olduğunuz bahçelerde geçerli olan teknikler, geçerli olan işlemler. Ticari anlamda tarım yapanlar insanlar daha farklı sulama sistemleri var biliyorsunuz. Teknoloji ilerledi. Ben böyle hobi amaçlı bahçeleriniz varsa nasıl sulamanız gerektiğini öğretmek için bu videoyu çektim. Unutmayalım arkadaşlar. Sebzeleri 3 günde bir, meyveleri haftada bir mutlaka sulamak gerekiyor. Bakın burada pancarlarımız var. Şurada fasulyelerimiz var. Yağmurlama sistemi gibi şöyle. Biraz uzakta kaldığı için yağmurlama sistemi gibi. Şurada patateslerimiz var. Toprağın altında. Şurada meşhur Karadeniz'in kara lahanası. Evet. Şurada eğer görmüş olduğunuz gibi fasulyemiz var. Başında olduğumuz için yağmurlama sistemi değil, şu şekilde suluyoruz. Toprağın her tarafı suya kanacak şekilde. Şurada biber fidanlarımız var. Biberlerimiz var. Onları suluyoruz böyle. Bol bol suya kanacak şekilde. Unutmayın. Ben buranın tabiri caizse köy suyu, yani kuyu suyu kullanıyorum. Onun için böyle rahat bir şekilde kullanıyorum. Siz aman aman eğer köy suyunuz yoksa klorlu su kullanmak zorunda kalırsanız mutlaka havalandırın. Klor asiti, klor gazı çıksın. Ondan sonra bahçenizi sulayın veya hobi bahçenizi sulayın. Mutlaka klorun uçmasını bekleyin. Yoksa aksi takdirde klor meyve ve sebze fidelerini yakar, ürün alamayabilirsiniz.
Kibar bir şekilde fidanı zedelemeden suluyoruz. Şöyle pancarlarımızı, kara lahanaları yağmurlama sistemiyle suluyoruz. Bunlar bitimini almış. Yani damlaların vurmasıyla, suyun vurmasıyla herhangi bir zarar görmeyeceği için yağmurlama sistemiyle sulayabilirsiniz. Evet. Burada da bir tane ceviz fidemiz var. Onu da aynı şekilde haftada bir, yaz ayları için söylüyorum. Burada şu anda Haziran ayının başındayız. Nisan, Mayıs'tan itibaren yağmurların durumuna göre, yağmur yağmaz ise haftada bir mutlaka meyve fidanlarını, sebzeleri de en az 3 günde bir sulamak lazım. Suya doyurmak lazım, suya kandırmak lazım. Bu arada unutmadan hatırlatayım, söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi fidanın dibi kazılmış durumda. Mart ayının başında suyu iyi tutması için aşağı yukarı bel küreğiyle beraber 25-30 santim derinliğinde burayı güzelce belliyoruz. Suyu, yağan yağmurları, verilen suyu tutsun, köke doğru yürüsün diyerekten. Böyle bol su veriyoruz. Su aşağıya doğru gitmeli ki kökler de suyu aşağıda bulacağı için aşağıya doğru kök salsın, yanlara doğru değil. Sulanmış oluyor. Daha sonra da kökler su aşağıda olduğu için aşağı doğru yöneliyor. Daha kuvvetli bir gövde oluyor.